3, 2, 1.
2, 1.
Budur abi.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size hızlıca 3 tane dram filmi önereceğiz.
Şena.
Filmlere geçiyoruz.
Lan müthiş filmler ya. Benim çok sevdiğim filmler.
Benim de çok sevdiğim filmler.
İlk önce şundan bahsetmek istiyorum. Filmleri hani böyle kategoriye ayırıyorlar ya, işte en iyi sence 3 film nedir diye sorarlar ya insanlara.
Evet.
Yani bence böyle bir ayrım olmaması lazım. Çünkü sanat biricik bir şey aslında.
Kesinlikle.
Ve herkesin kendi yorumudur o. Benim sevdiğim, senin de sevdiğin filmler olarak seçtik bu filmleri. İlk filmimiz Life is Beautiful. Güzeldir diye çevrilmiş. Yahudi bir babanın oğluyla kamptaki hayatını anlatıyor. Sonu biraz trajedik bitiyor ama çok beğenerek izlediğim, hatta geri dönüp dönüp izlediğim bir film.
Hı hı.
İzlemenizi tavsiye ederim. Oradaki o babanın çocuğa yaklaşımı, davranışı. Yani gerçekten umut vaat eden ve böyle izlerken çok mutlu olduğum bir film benim.
Evet, ikinci filmimize geçebiliriz. İkinci filmimiz Prestij. Prestij'de konusundan hızlıca bahsedeyim. İki tane sihirbazın ego çarpışmasını görüyoruz. Bir nevi ego çekişmesi diyebiliriz. Ve bu çekişmenin gölgesinde Nikola Tesla ile Edison'un çekişmesini de görüyoruz. Hafif de o konuya değinmiş oluyor.
Evet.
Bence bu da çok tatlı olmuş filmde.
Çok güzel.
Gerçekten güzel yansıtmışlar. Eski bir film olmasına rağmen bence çok iyi. Karanlık bir hikayeden gelen güzel bir anlatımı var. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Filmi bu arada Netflix'ten izleyebilirsiniz. Prestij diye aratabilirsiniz. Diğer filme geçelim istersen.
Üçüncü filmimiz ise... Neydi lan üçüncü film? Ha, Seven.
Seven.
Seven abi. 7 günahın anlatıldığı, Hristiyan inancındaki 7 günahın anlatıldığı, Morgan Freeman'la Brad Pitt'in karakterleri canlandırdığı müthiş eski bir film bu arada. Polisiye tarzında bu arada.
Kesinlikle. Evet.
Muazzam bir film ya. Ben onu izlediğimde, ilk izlediğimde falan böyle şok olmuştum.
Kesinlikle.
Acayip güzel işlemişler. Tek tek işlemişler. Ve bu film de benim, bu üç film de aslında benim böyle tekrar tekrar izlemeyi sevdiğim filmler. Yani çevreme de çok önerdiğim filmler.
Kesinlikle. Bence bu arada bir film muhabbeti falan olduğu zaman illaki bu filmlere konu değinir.
Hı-hı.
Yani gerçekten izlemenizi o yüzden tavsiye ederiz. Bu arada bu Seven'ın ilk sahnesinde kilolu bir adam var ya, o sahne efsaneydi ya.
Şişman Adam.
Şişman adam.
Efsane. Dediğin gibi doğru.
Gerçekten o adamı nereden bulmuşsalar o sanat ekibi falan çok iyi çalışmıştı yani.
İyi çalışmışlar abi.
İlk sahneden, evet, ilk sahneden beni cezbetti diyebilirim yani.
Diğer şeyler de çok iyi ya.
İlk sahneyi gördükten sonra filmi izlemeye devam ediyorsunuz zaten. Bence konusu da ne çok hızlı ne de çok slow gidiyor. Gayet tadında gidiyor.
Sürüklüyor.
Evet, sürüklüyor.
Gidiyor yani. Akıyor film.
Bu kadar.
Böyle.
Yani kısaca 3 tane film önermek istedik. Umarım filmleri izlersiniz. İzledikten sonra kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Bu arada abone de olursanız çok iyi olur.
Tabii abi, abone de olsunlar. Hatta gerekiyorsa zili de, bildirimleri açsınlar.
Atsınlar. Atsınlar.
Hatta ben bir de şöyle şey diyebilirim. Onların da sevdiği mesela böyle 3 tane film varsa özel.
<laughs> Kesinlikle.
Bunu da yorumlara yazabilirler.
Videoyu kapatalım.
Kapatalım abi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kapatmadık mı zaten?
Kapatıyor muyuz?
Kapatalım abi.
Tamam.
Işıkları kapatalım.
<laughs> Işıkları kapatalım.
<laughs>
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sağlıklı kalın.
Sağlıkla.